Tamam dur. Teyze şöyle yapalım.
Erdoğan abi.
Şöyle yapalım. Ver.
Bir sacı görmüş.
Ha Faruk çıkıyor gel günü.
Gel yiyecek mi? Gel sen de.
Hadi sorma hadi Kadir.
Şimdi çekersin.
Gül. Hadi.
Tamam teyze çektin mi?
Ben yemem.
Hadi hadi. Çok yapmışım bu sefer. Hadi.
Ne oldu oğlum?
Serkan maşallah başladı bile.
Ergül katını var diye.
Bilezikler de çıktı.
Ergül katını var.
Sonra olursa yenge O büyük lokma onun da.
Ergül oğlum hadi. Hadi.
Gel baba gel.
Ya keşke bu sofrayı koymasaydık.
Ya kalk canı ister, başınız canı ister. Hadi oğlum hadi.
Evet, şeker olan yemesin.
Bez mi serseydik sofra bezi sadece ya?
Yok yok. Dökülür ben çırparım oturun. Damlatma yürü.
Acıktım ben.
Böyle şekeri mekeri olan
Değil böyle sığ
Bunlar niye emanetçi gibi duruyorlar ya?
Şekeri mekeri olan
Oturun işte arkadaş ya.
Hadi. Hadi Murat hadi.
Her gün selfie yap herkes.
Abi telefonu.
Ergül daha sabah kahvaltıyla duruyor niye?
Geçen o köşeye.
Hadi.
Hadi sen bırakın sen
Ergül hadi.
Yok içinde mi?
Ha Faruk bir mi?
Eniştem diyor ki Selvi'yi Melvi'yi bırakın.
İnşallah inşallah.
Selfie selfie enişte.
Ya nasıl yapacaksın sen çöksene bir zahmet.
Tamam.
Ayakını uzat alta doğru.
Ömer abi senin telefonun mu çalıyor?
Sanki bazıları az.